Herkese iyi günler. Bugün seksen dokuz gün var sınavımıza ve artık cesaretten bahsetmenin zamanı geldi. Ne demiş Napolyon Bonaparte? Dünyada taklit edilemeyen tek şey cesarettir. Bir şey dikkatinizi çekti mi? yüz on beş net yapabilen, yüz on net yapabilen bir öğrenciyi de öyle kolay kolay taklit edemezsiniz. Onun kendi hayatında oluşturduğu bazı doğrular ve bazı zor ama gerçekten etkili alışkanlıkları vardır. Evet, bence cesaret taklit edilemez. Tıpkı çok başarılı öğrencilerin de taklit edilemediği gibi. O zaman aslında şöyle diyebiliriz. Bu çok başarılı öğrenciler aslında Napolyon Bonaparte'ın tarifindeki cesur insanlar olabilirler. Nedir bu çok başarılı öğrencilerin, yani bu cesur insanların ortak özellikleri? Birinci özellik, hesap kitap yapmazlar. Bu cesur insanlar üç saat çalıştım, yarım saat mola hakkım var gibi hesaplar yapmaz, işlerine odaklanırlar. Zamanla pazarlık yapmazlar. Zamanın kölesi olmazlar. Zaman onların kölesi olur. Evet, siz hiç yüz on beş net yapmış bir öğrenciden dört saat çalıştım artık bir saatte mola vereyim ifadesini duymazsınız. Onlar hedeflerine yola çıkmış bir ok gibi durmak bilmeden ilerlerler. Tabii ki bunun da bazı handikapları var fakat bu ayrı bir değerlendirme konusu. İkinci madde, geriye bakmazlar. Evet, böyle yüksek net yapan öğrencilerin hiçbirisinden şu cümleyi duymadım ben. Bu konuyu hiç anlamamıştım zaten, hala yapamıyorum. Onlar bu konuyla ilgili, yapamadıkları şeyle ilgili geçmişe takılmazlar ve sadece bu konuda küçük bir hatam var deyip onu bugüne bağlayıp halletmeye çalışırlar. Ama normal bir öğrenci, ben bunu zaten bilmiyordum, zaten bu benim hiç anlamadığım bir konu gibi bir sürü serzeniş duyarsınız. Üçüncü özellik, sınırları yoktur. Evet, bu cesur insanların, bu yüz on yüz on beş net yapabilen, net yapabilen insanların sınırları yok. Çalışma süreleri veya hedefleri konusunda bahane üretmiyorlar. Evet, bu yüzden taklit edilemiyorlar zaten. Napolyon Bonaparte'ın dediği cesaret dünyada taklit edilemeyen tek şeydir derken aslında bunu kastediyor belki de. Çünkü sınırları olmayan bu başarılı öğrenciler taklit edilemiyorlar. Bu kadar uzun süreyi çalışma konusunda alışkanlık ve disiplin haline getirmeleri diğer öğrenciler tarafından taklit edilemez bir noktaya çıkıyor. Planlarını kendileri yaparlar. Dördüncü madde. Evet, kendi yollarını çizerler. Başkasına bağımlı kalmazlar. Kendi çalışma planlarını oluşturur ve uygularlar. Evet, bu da bir bağımsızlık. Aslında buradaki dört maddeye bakarsanız, örnek veriyorum, Amerika'nın keşfi için, e, Kristof Kolomb'un gemisinde bu dört özellik mutlaka vardır. İstiyorsanız baştan tekrarlayalım. Kristof Kolomb Amerika'yı keşfederken hesap kitap yaptı mı acaba? Elbette ki tedarik için hesap kitap yapmıştır ama yani daha çok zorluklarla mücadele için kararlı bir şekilde ileriye gitmek yaptığı tek şeydi belki de. Geriye bakmadı, değil mi? Sadece ileriye baktı ve sınırları yoktu. Sınırları olsaydı zaten Amerika Kristof Kolomb tarafından keşfedilemezdi. Veya planlarını başkası yapsaydı Kristof Kolomb'un kendisi bu sonuca ulaşamazdı. Dolayısıyla Aslında bu dört madde Napolyon Bonaparte'ın söylediği ve üstünde basa basa durduğu dünyada taklit edilemeyen tek şey cesarettir sözünün aslında dünya üzerinde sınava hazırlanan öğrencilerde de ortak özellik olarak bulunduğunu çok rahat söyleyebilirim. Evet, yüz on yüz on beş net yapan öğrenciler taklit edilemiyorlar. Onlar bu dört maddeyi hayatlarının bir parçası haline getirmiş ve o parçayla beraber yaşıyorlar. seksen dokuz gün var sınava. Artık taklit edilemeyen şeylerle ilgili en azından dört maddeyi biliyoruz. Bu dört maddeyi hayatımızda belli bir disiplinle koruduğumuz takdirde biz de taklit edilemeyen bölüme çıkmak için çok da geç sayılmaz, değil mi? Görüşmek üzere.